Türkiye'nin mesleki eğitimdeki tecrübe ve başarısı dünyanın yakın takibinde. Türk eğitim sistemindeki reformlar bir Aralık'ta İstanbul'da düzenlenecek uluslararası konferansta anlatılacak.
Milli Eğitim Bakanlığı tecrübelerini diğer ülkelerle paylaşmaya hazırlanıyor. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü O E C D işbirliği ile bir Aralık'ta İstanbul'da konferans düzenlenecek. Türkiye'deki mesleki eğitim ve öğretim reformlarının paylaşılacağı etkinliğe ilgi yoğun. Avusturya, İsviçre, Azerbaycan, Mısır ve Gürcistan merkezli uluslararası birçok kuruluşla iş dünyasından temsilciler katılımcılar arasında. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer konferansa ilişkin bilgi verdi. Türkiye'de eğitim alanında son yirmi yılda sessiz bir devrim gerçekleştirildiğini kaydetti. Özer, bu sayede akıl alan değil, deneyimlerini diğer ülkelere aktaran, tecrübelerini paylaşan ülke konumuna geldik dedi. Konferansın açılışına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir video mesajla katılması bekleniyor.